Hu diyelim. Hu! Hu! Hu!
Sen bu parayı sen ne yaptın? Ne yaptın?
I be everywhere, everybody know me. Super, super fresh with a dope style.
Rai, Politico, Rai, Charlie Maletico.
Analarının sütünden emdiği sütü, memelerinden emdiği sütü. Bir dakika. Bir dakika arkadaşlar. Bir dakika.
Bu yüzden her gece ben, her gece üzülmüşüm.
Hele hele yürü, fistanı sürü, nanay danay nay nanay danay.
Holy Grail. Blue told me remind you.
Eller eller havaya. Lay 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 lay. Yüklen yüklen.
Beni, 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 Bihter'ini.
Seni, seni, seni.
C'est ce qui ne va pas. Où t'es, papa, où t'es? Où t'es, papa, où t'es?
You talk dirty to me.
Rica ediyorum, yarım kelimeyle bile beddua etmeyin.
Hocam bırak Allah aşkına ya. Ama fikir olarak güzel.
Santana. I.
Bir dakika. Bir dakika arkadaşlar. Derhal burayı terk et kardeşim.
And then Me till I can get my satisfaction.
Haş haş.
Ya Hak! Ya Hak! Ya Hak! Ya Hak!
Al kırdım kırdım.
Holy Grail.
Talk dirty to me.
10 milyon dolarınız olsa ne yaparsınız diye sorduk.
Elinizle böyle yaparsınız, kafanızı sallarsınız.
Alo.
Nedir cevap?
Yaramın başı.
Gülümse çekiyorum.
Tek dileğim.
Git lan, kendi yaşantına bak sen.
Bakmazsam ne olacak?
Ne diyorsun lan sen?
Ya soruyorum abi, bakmazsam ne olacak diye.
Yes, my name is Bond. James Bond.
Söyle Murat.
Merhaba, benim adım Name.
Salak, yemin ederim geri zekalı bu çocuk.
Geliyorum amına kodumun oğlu, geliyorum, birazdan yanındayım lan senin.
Hello, I'm a white boy.
Hello, motherfucker.
What you say?
Özür diliyorum, ben burayı terk ediyorum. Ben burayı, bu adamı tanımıyorum.
Sesver.com'da da Fenasi Kerim. Terbiyesizlik yapma ya. Terbiyesiz.
Senin o bıyığını sikeceğim ben ama sen rahat ol.
Kana kırmızı rengi veren madde. Bağırarak söyle baba. Alemi cihan duysun.
Fişne fişne suyu.
Hocam vallahi çok geçti. Hocam. Ne olur. Ne olur. Hocam. Hocam.
Kokusundan geçilmiyor. Ve birçoğu büyük abdestini de oraya.
Nereye sıçacaklar ya? Nereye?
Canısı, canısı, ömrümü.
Bittim gözün aydın, bittim helal olsun.
Adana'nın Ceyhan ilçesinde kredi kartı borcunu ödeyemeyince bunalıma giren bir vatandaş
Amına kodumun doğurdu.
Utanmıyor musunuz? Utanmıyor musunuz? Utanmadınız mı? Utanmadınız mı? Ha?
Sana tatlı dille konuşacağım. Don tişi. Aldı da.
Ya hop! Kamera gidiyor. İsmail!